Tekrardan selamlar. Öncelikle ne konuşacağımı bilmiyorum açıkçası. Böyle çok dağınık konular, bayağı dağınık. Ben o yüzden her boka dalacağım. Şey hakkında konuşacağım bu ses kaydı. Şahsi görüşüm olarak sıkıcı olabilir. Çünkü birisi bende bu konuyu konuşsa büyük ihtimal kafasına patlatmasını isterim. Ve bunu yaptığı vakit onu alkışlayacağımı da söylerim. Sorunumuz şu, genelleme genel olarak. Genelleme kültürü diyeyim ben ya daha çok. Nasıl tabir edeceğimi bilmiyorum. Çoğu şey genelleme yapılmadan konuşulmaz. Ya bunun ben farkındayım yani. Eğer şey bir tip değilsen, çok analizci bir tip değilsen genellikle genelleme yaparak konuşursun. Benim çok kullandığım bir şey yani genelleme yaparak konuşmak. Özellikle iğneleyici konuşmalarda böyle toksik bir genelleme yapıp konuşurum ben. Komik olduğumu zannedip. İşte bu yüzden birine bir şey dediğinde bunu şöyle böyle insanlar yapar falan takılmak aslında toksik bir genellemedir. Eğer yerinde kullanmıyorsanız toksik bir genellemedir. Ya iğneleyici bile olmuyorsa özellikle, tekrar diyorum, toksik bir genellemedir o. Ya gülersin, gülmezsin, sana bağlı. Şey hakkında konuşacağım bugün. Kendi kanalımın yorumlarında da çok gördüğüm için artık bir konuşayım dedim. <laughs> Ben bir şey diyorum ya, şunu şunu yapanlar kimler ya da şunu niye yapıyorlar vesaire diyorum. Özellikle yaş belirtip K-pop'u çok takmışsınız. Özellikle yaş belirtip K-pop kitlesi yapıyor falan diyen insanlar var kanalımda. Şimdi öncelikle yine aynı şekilde diyebilirsiniz. Çok umurumda değil. Ben de gülüyorum bakarken. Bir yerden sonra açık olmak gerekirse her böyle toksik olduğunu düşündüğüm, böyle çocuk davranışı olarak düşündüğüm şeye karşı bu tarz benzetmeler yapıldığında gülmüyorum abi. Ya gülmüyorum <laughs> yani. Gülemiyorum. Yapmayın diyeceğim ve konuyu açacağım. Şimdi öncelikle yine TikTok'a giriyorum. TikTok konuşacak mecalim bile yok şu an. TikTok'ta böyle fake olduğunu düşündüğüm şeylerin SS'ini atıp K-pop fanıyım, şöyleyim, böyleyim. Altıma sıçtım, altıma sıçtığım anda da duvara karşı altıma sıçmak çok normal deyip götüme bozukayı soktum mu sizce by the way yazan yazılardan söz ediyorum. Onların büyük bir çoğunluğu fake ve artık komik de değil. Yani burada tiktok kullanan insanlara seslenmek istiyorum. Ben de size karşı bir genelleme yapacağım şimdi. Hatta toksik bir genelleme yapacağım. TikTok kullanıyorsanız gözümde çok bir değeriniz yok. Komedi anlayışınız kötü geliyor bana karşı. Yani çok kötü yani. Ben hiç beğenmiyorum komedi anlayışınızı. Özellikle Türkiye'deki komedi anlayışınızı hiç sevmiyorum.
Umarım telefonları bırakıp birazcık nefes alırız. Böyle şey. Ama diyaframdan nefes alırız umarım. Başınız dönmez ama tekrardan diyorum maazallah. Çok dalmayın diyaframdan nefes. Ben normalde bu tarz şeyleri çok konuşmam. Çünkü takıldığım bir kitle değil, anlatabiliyor muyum? Ama YouTube'da artık ya bir şey dediğimde ya bu kitle bunlar kimler dediğimde yaratıcı espriler dışında 12 yaşındaki K-pop fanı, 150 kilo fem pesimist laflarını görmek istemiyorum ben artık, açık olmak gerekirse. Birazcık daha düşünün, güzel espri çıkar bak, inanıyorum ben size, çıkar. Beni izliyorsanız çıkar. Çıkar yani. Bir yerden çıkar. Çalıyor olsanız bile çıkar. <laughs> Yani çıkar. O yüzden bu kişisel bir uyarıdır. 12 yaşındaki K-pop fanı olayını bir geçelim artık. Çünkü 12 yaşındaki K-pop fanı diye genellediğiniz tip gerçek bir tip bile değil. Kendini komik zanneden kitle oluyor bunların çoğu. 12 yaşındaki K-pop fanı olup da böyle cringe davranan insanları da görmemezlikten gelin diyeceğim artık. Başka ne diyebilirim bilmiyorum. Üstüne ekleyecek bir şeyim yok. Ki ben şunu asla anlamıyorum. Hadi tiktok hakkında <laughs> konuşalım. TikTok'ta yapılan şeyleri ciddiye alıp bu Discord üzerinde böyle her Discord sunucusunda illaki bir kanal vardır. Özellikle public sunucu ise ve kendini bir bok zanneden insan sunucusu ise. Neydi? Cringe kanalı, şu bu kanalı, bok kanalı, buraya cringe şeyler atın falan diyen bir, ya o tarz public sunucuları bilirsiniz değil mi? Oraya illaki sadece, artık illaki bile değil, sadece tiktok atılır ve bok gibi gibi diye konuşup insanların kafasını siken o arkadaşları biliyorsunuz değil mi? tiktok SS'leri atıp. Then don't use it. Cringe olan tek şey birinin tiktok kullanması değil. Mesela cringe olan başka şeylerden biri senin varlığın diyesi geliyor insanın. Yani sus artık, anladık anladık. Özellikle bir sunucuda bunun çilesini çok çekiyordum. Troll olduğu çok belli olan bir tane SS'si almış. Abi çok cringe. Abi çok cringe. Abi çok cringe. Cringe desenize lan. Abi çok cringe. Ya tamam anne, ekmek almaya gidiyorum ya. Tamam ekmek almaya gideceğim ya, senden nefret ediyorum. Takılıyor arkadaş ya. Ay kafayı yiyorum artık ha. tiktok cringe tamam güzel. Anladık seni tamam yeter <laughs> yeter. Artık komik gelmiyor ki başından beri komik değildi. Troll olduğu çok belli şeyleri alıp gerçekmiş gibi açıklama yaparak paylaşıyorsunuz ya, beni deli ediyorsunuz. Beni yine delilendiriyorsunuz. Beni yine üzüyorsunuz abi. Niye yapıyorsun bunu? Neden yapıyorsun? Troll olduğu çok belli. Konuşmak istiyorsan genel chat'e selam yaz. Ya bu kadar ya, bazılarının sadece konuşmak için konuşuyor. Ha bak Diyeceğim şey bu. Bazılarını sadece konuşmak için <laughs> konuşuyor. Böyle boş yapmak için boş yapıyor. Bu ses kaydını da böyle bitireceğim maalesef. Özetine gelecek olursam anladık TikTok cringe. Artık SS'lerini atıp durmayın. Özellikle troll olduğu çok belli olan şeyleri de paylaşmayın artık. Ve K-pop dinlemek de cringe'lik cringe'lik değildir. Ben de senin o dinlediğin ne olduğu belirsiz yeni nesil Türk rapini beğenmiyorum ya da dolabımdaki makarna tarzı rock, Türk rock şeylerini dinlemeni beğenmiyorum. Ya da benim vajinam böyle, benim vajinam şöyle diyen kadın rapperları dinlemenle de ilgilenmiyorum. O benim elmaslar diyen böyle sadece sümük ağlatan, ki ağlatmıyor da sadece sümük ağlatan böyle averaj tiplemeli kız, kadın şeylerini de sevmiyorum. Buraya da Mitski'ye laf salladım. Mitski dinleyenler bana ulaşmasın, bozuşuruz. Ya da şeylerini de sevmiyorum. Başka ne vardı lan? Ölü metal dinlemeni de sevmiyorum. Bir grup çığlık atan adam. Sen git dolaptaki makarnayı dinle ki ama yeter ki sus, <laughs> sus artık. Bazılarınızın gerçekten artık susması gerek. <laughs> Bu konuda bence artık şey olmamız gerekiyor. TikTok'a ya da K-pop'a, özellikle K-pop'a laf sallayacağına git amına koyayım Uzi Muzi'mini onu dinle yani. Zabumafu'yu dinle gidip. Ne olduğu belirsiz yeni nesil rap'i dinle. Oradan buradan çalıntı rap'i dinle yani. Yeter ki şunlara karışmayın. K-pop ben dinliyor muyum peki? Ne. Çok dinlemem ben K-pop'u. Tarzım değil. Ben daha çok Japon rock'ını dinliyorum. Japon rock. Onlarda bir tür var. Gotik. Onlarda değil daha doğrusu. Herkeste var da. Böyle gotik punk mı diyorlar? Ne diyorlar? <laughs> Bilmiyorum ne deniyor. O tarz ben isim vereyim anlarsınız siz. Gulu Gulu diye bir grup var. Sonra Dadaroma diye bir grup var. O tarz grupları dinliyorum ben. Japon rock olarak ki Japon rock değildir muhtemelen onlar. Dolaptaki makarnanı dinle ya da ne bileyim ya sıçtığın bokun kahverengi tonunu dinle ya da sevgilimin üstüne kustuğu yüzük gruplarını dinle ve sus. Yeter. Yeterli bu kadar. <laughs> Neyse hadi gidiyorum. Hadi görüşürüz. Video sonu jumpscare'ınız da geldi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın ve daha çok beni görmek istiyorsanız kanala abone olarak desteğinizi gösterebilirsiniz. Arkadaşlarınızı da bu ucubeyi tanıtabilirsiniz. Onun dışı bir proje üzerinde uğraşıyorum ben.
Bir komedi projesi üzerinde uğraşıyorum. Eğer bir şey yapabilirim falan diyorsanız Discord'um üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Instagram üzerinden de bana ulaşabilirsiniz. Reşit olmanız zorunludur maalesef. Çünkü ya gara komedi olacak. O yüzden reşit olmanız zorunludur. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Aydos. Hadi görüşürüz.